Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan Dümenden Matematik kanalımızda birlikteyiz. Merhaba gençler, nasılsınız? Yeni sezonda yine birlikteyiz. 9. sınıf yeni müfredat. Erkan Hoca'yla devam. 8. sınıfta neler yaptıysak onları aynen yapmaya devam edeceğiz. Birlikte çok güzel bir sezon geçireceğiz. İnşallah diyelim. Sizler de bana eşlik edin ve çalışmaya, sorularınızı çözmeye devam edin. Bizler yine size video çekmeye devam ediyoruz. Keyfimiz yerinde, çalışıyoruz. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmayalım. Ekranımızı paylaşalım ve konumuza başlayalım. Tabii bugün yine 9. sınıfta birinci tema olan üslü sayılarla başlayacağız. Üslü sayılarla başlayacağız ama bugün anlatacağımız yeri zaten size 8. sınıfta çok kere anlatmıştık. Üslü sayıların nasıl tanımlandığını göstermeye çalışacağız. Tabii bu arada ben bunu paylaşırken lütfen siz de abone olmayı unutmayın. Bundan sonra göndereceğimiz paylaşımlardan haberdar olun. Beğenmeyi unutmayın. Bize destek atmayı da unutmayın. Yorumları bekliyorum. Özledim sizi. Haydi başlıyoruz. Ne demiş? Üslü sayının tanımı. Ne yapmıştık? N tane A sayısını birbiriyle çarpmıştık. Bu kadar basit. Bak şurayı görüyor musun? 3 üzeri 4. 4 tane 3'ün birbiriyle neyidir? İşte çarpımıdır. O zaman bu bir ne belirtir? Üslü sayı belirtir ve değeri de nedir? Değeri de 81'dir. Ama bu derste bizim için önemli olan şey bunun ne ifade ettiğidir. O zaman n tane A sayısının birbiriyle çarpımı. Doğal olarak buradaki A'nın ismi neydi çocuklar? Taban. Buradaki n sayısının ismi ise neydi? Üs ya da biz ona ne diyorduk? Kuvvet. Ağzım alışmış çocuklar dedim ama artık bizimkiler genç oldu. Onun için gençler. Hadi bakalım devam. Bak ikinci örneğimi gördün mü? Eksi 2'nin 3. kuvveti. Yani eksi 2'yi 3 kere birbiriyle yazdı ve çarptı. İşte o da eksi 8 çıktı. Şimdi bu iki tanesine lütfen dikkat et. Bizim için önemli bunlar. Burada bir tanesi bak klasik. Eksi 3'ün karesi. Yani iki tane eksi 3'ü yan yana yaz ve birbiriyle çarp. İşte. Ama lütfen diğerine dikkat et. Eksi 3'ün karesi. Yani sen buraya bu eksiği peşinen koy. Ondan sonra 3'leri birbiriyle çarp. İşte sana eksi 9. O zaman lütfen bunlara dikkat et. Yani eksi 3'ün karesiyle eksi 3'ün karesi birbirine eşit değiller. Hatta bazen buna soru gereği bir de ne yapıyorlar? Parantez atıyorlar. Daha dikkatli ol. Parantezin içinde mi yoksa dışında mı kısmı senin için önemli olacaktır. Parantezin içindeyse o ifadeler her zaman negatiftir.
Bu arada en çok kullandığımız not. Negatif sayıların çift kuvvetlerini alırsanız bu ifadeler her zaman pozitif çıkar. Ama bak dikkat et. Negatif sayıların tek kuvvetini alırsan burası her zaman ne çıkar? Eksi çıkar. Lütfen bunu da unutma. Anlaştık. Devam ediyoruz. Bu arada bu notu burada görelim. Negatif bir gerçek sayının ne diyoruz? Çift kuvvetlerinin sonucu pozitif, tek kuvvetlerinin sonucu negatif olur. Lütfen bu vatandaşı unutma. Demin hatırlatmıştım. Bir kere daha buna dikkat et lütfen. O zaman şimdi küçük birkaç tane daha notumuz var. Onları da paylaşalım. Sonra sorumuzu çözmeye devam edelim. Evet. Ne diyoruz? Bu sefer dikkat edeceğim başka bir nokta. Bak bu sefer arada olan işaret nedir? Arada olan işaret artıdır. Ha hocam n tane bu sefer A'nın neyidir bu? Lütfen dikkat et. Toplamıdır. Toplamı da zaten ne yapar? N tane A yapar. Evet, devam ediyoruz yine kullandığımız notlardan. Sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir diyoruz. Bu da bizim için kıymetli. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Sıfırın pozitif tüm kuvvetleri yine 0 çıkar demeyi de unutmayalım. Ve devam edelim. Evet, geldik uygulamaya. Okul kitabından çalışalım diye aldım. Hadi dolduralım. Bakın 1 bölü 2'nin 4. kuvveti ne yaptı? 1 bölü 2'yi 4 kere yan yana birbiriyle yazdı ve çarptı. O zaman demek ki ne yapmalıyım? 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3. İşte bitti. 3 tanesini çarptım. Burası 8 oldu. Burası da ne oldu çocuklar? 27. Dikkat. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Şimdi bak bu tek sayı. Tek sayı olduğu için bunun sonucu zaten ne çıkacak? Kesinlikle eksik çıkacak. O zaman 2, 4, 8, 16, 32. Demek ki onun 5. kuvveti de ne olmalıymış? Eksi 2 olmalıymış. Demek eksi 32 olmalıymış. Demek ki cevap eksi 32'ymiş. Eksi 1. Üstünde çift kuvvet var. Doğal olarak ne olmalıdır? 1 olmalıdır. Çünkü negatif sayıların çift kuvvetleri her zaman pozitif oluyordu. Bir de üstüne 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğundan dolayı ne olur? 1 olur. Devam ediyoruz. Eksi 3'ün 4. kuvveti. O zaman eksi 3 dikkat edeceğimiz yerlerden de. O zaman eksiği koydum. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Yani eksi 3'ün 4. kuvvetinden ne oldu? 81 oldu.
8'in 0. kuvveti 1. 12'nin 0. kuvveti doğal olarak 1. Eksi 6'nın 0. kuvveti doğal olarak 1. 0'ın 5. kuvveti de ne olur çocuklar? 0 olur dedik. Evet, örneğimizde devam ediyoruz. Parantezlere, kuvvetlere lütfen dikkat. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Bir kere ne olacaktır? Bunun sonucu negatif sayıların tek kuvvetleri eksi çıkıyordu. O zaman eksi. 2'nin neyi olacaktır? 3. kuvvet cepte. Bu da eksi. Bu da ne olacaktır? 3'ün karesi. Ama lütfen buna dikkat et. Eksi ama çift kuvveti olduğu için 5'in karesi olacaktır. O zaman bu ifade oldu eksi 8. Bu ifade oldu eksi 9. Bu ifade de oldu 25. Burası eksi 17 artı 25. O da bizi nereye götürdü? 8'e. Demek ki aradığımız cevap 8 olmalıymış. A negatif bir gerçek sayı. Bu kısmı bizim için önemli. A negatif bir gerçek sayı olduğuna göre hangisi pozitiftir? Çocuklar her taraf A kaynıyor. Ama öğretmenim ya ben buradan A'nın negatif olduğunu biliyorum deyip istersen mesela pratik bir yol olarak hemen gidip A'yı eksi 2 seçebilirsin. Biz neyi arıyoruz? Biz pozitifi arıyoruz. Baktığında eksi 2'nin 5. kuvveti ne yapar? Eksi 32 yapar. Olmaz. Şimdi buna dikkat et. Burası eksi önüne koymuşlar. Sen eksi 2'nin 8. kuvvetini aldığında bu pozitif olur ama şu önündeki eksiden dolayı bu ifade negatife döner. O zaman bu da işine yaramaz. Ha, bak dikkat et. Eksi eksi 2'nin 5. kuvvetine döndü burası. Bak burası seni nereye götürdü? 2'nin 5. kuvvetine götürdü. Bu ifadede ne oldu? Pozitif oldu. İşte senin aradığın sonuç bu olmalıymış. Evet, geldik negatif üs kavramımıza. Negatif üs. Neydi bunlar? Çarpma işlemine göre tersi. Ben bunlara ne diyordum? Asansör. Aşağıdakileri yukarı, yukarıdakileri aşağıya. Bak gördün mü? A üzeri eksi 1, 1 bölü A. Bu da genellemesi. A üzeri eksi n, 1 bölü A üzeri n. Bak ne oldu? A bölü B üzeri eksi n. B yukarı, A aşağıya. Gördün mü bak buradaki ifadeyi? Hemen asansör yerlerini değiştirdi bu vatandaşların. Hikayemiz bu kadar basit. Hadi uygulamasıyla devam et. Bak ne diyor? 3 üzeri eksi 2. Ha, o zaman demek ki 1 bölü 3 üzeri 2. Yani 1 bölü ne olur? 9. Bunun negatif olduğuna lütfen dikkat et. Çünkü negatifin tek kuvveti. 1 bölü 5 üzeri 3. O zaman eksi 125. Bunun pozitif olduğuna dikkat. Negatif sayı ama çift kuvvet. O zaman 1 bölü 3 üzeri 4. Yani 1 bölü 81.
Evet, ters çevirdik. Bak burası 3 bölü 1 üzeri 2 oldu. Ama paydadaki 1'i zaten yazmadığımız için aslında 3'ün karesi oldu. O zaman 9 oldu. Şimdi negatif demişler ama çift kuvvet olduğu için pozitife döndü ve ters döndü. Demek ki bu ifade ne oldu? 5 bölü 3'ün karesi oldu. O zaman 25 bölü 9 bizim aradığımız sonuç oldu. Evet gençler, hatırladığımızı düşünüyorum. Bunlar zaten bizim çok çalıştığımız kavramlardı. Herkes bence bu işi hatırladı. Nasıl, iyi gidiyor mu? İyi gidiyorsa lütfen beğen tuşuna basmayı unutma. Abone olmayı hiç unutma. Bunlar bizim destekçimiz. Hadi yeni örnekle devam ediyorum. 2 üzeri eksi 1. 2 üzeri eksi 1'in ben 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. O zaman hemen 1 bölü 2 yazdım. Bunu da 1 bölü 3 olduğunu biliyorum. Çok güzel oldu. Bunu da 1 bölü 3'ün karesi diye yazdım. Çarpı. Şimdi çocuklar bakın burası negatif bir sayı. Üstü de tek. Üstü tek olduğuna göre demek ki bunun sonucu eksi çıkacak. Ben bu eksiği peşinden en öne attım gitti. Sonra bir de ters çevirdim. 2 bölü 1 oldu. 2 bölü 1'in 3. kuvvetine döndü. Burada payda eşitti. Burayı 3 ile burayı 2 ile genişletince o zaman buradaki ifade 5 bölü 6 oldu. Aşağısı da 1 bölü 9 oldu. Çarpı buradaki 1'in zaten anlamı yok. 2'nin kübünden dolayı 8 oldu. 5 bölü 6'yı aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip 9 bölü 1 olarak yazdım. Çarpı 8 oldu. Tabii en önden gelecek o eksiğimizi de hiç unutmayalım. Şuradan 3'ü sadeleştirdim. Burada 3 kaldı. Burada 2'yi sadeleştirdim. Burada 4 kaldı. 12 ile 5'i çarptım ne oldu? 60 oldu. Eksimizi de önüne koydum. O zaman eksi 60 aranan cevap oldu. Evet, geldik gerçek sayıların üslü gösterimleriyle yapılan toplama ve çıkarma. Sizin kitabınızda aldığım söylem bu. Bak buradaki hesap ne? Kan hücresindeki al yuvarlarla ak yuvarları ne yapacağını düşünüyor? Hep toplayacağını düşünüyor. Bak al yuvarlar belli, ak yuvarlar belli. Trombosit hücresinde bulunuyor bunlar. Bunları bak ne yaparak bulacaksın? Toplam sayısını bulacaksın. O zaman senin yapman gereken şey ne? Üslü sayıları toplamak. Peki üslü sayılarda toplama nasıl gerçekleşiyordu? Ben biliyorsunuz toplama dediği zaman hep gıcık oluyor. Niye? Çünkü toplama çok basittir. Aynı cins şeyler ne yapılırdı? Toplanırdı. Ya da artık bunu biliyoruz. Ortak çarpan parantezine alma hikayesiyle yapılırdı. Baktığınızda x üzeri n'ler bütün terimlerde nedir? Ortaktır. O zaman bunları x üzeri n parantezine alırsın ve buradan a gelir, artı b gelir, eksi c gelir. İşte bu da üslü sayılarda toplama ifadesini anlatır. Yani benzer terimler birbiriyle toplanır ya da başka bir deyişle ortak çarpan parantezine alınır.
Bak 11 üzeri 14, 11 üzeri 14, 11 üzeri 14. O zaman ben burayı ne parantezine alacağım? 11 üzeri 14 parantezine alacağım. Buradan 3 gelecek. Artı yanından 15 gelecek. Onun da yanından 7 gelecek. O zaman 18 eksi ne olacak? 7 çarpı 11 üzeri 14 olacak. Bak bu da seni nereye götürecek? 11 çarpı 11 üzeri 14'e götürecek. İşte bitti. Yani 11 tane 11 üzeri 14 varmış burada. Tabii biz buranın düzenlemesini yapacağız ama bir ders sonra. Neden? Çünkü bunlar 11 tane, 14 tane 11'in çarpımıydı. Bu da bir tane 11 olduğu için aslında bunu biraz ilerleyen derste 11 üzeri ne diye de yazacağız çocuklar? 15 diye yazacağız. Tabanları birbirinin aynısı olan üslü ifadelerin çarpması diye isimlendireceğiz. Ama zaten 8. sınıfta anlattığımız için herkes orayı da biliyor. Evet, yine sizin kitabınızdan aldım, devam ediyorum. Doldurmayanlar varsa kendi kitaplarını açıp benden yardım alıp doldurabilirler. Bakın hemen buraya baktığınızda 11 üzeri kaçlar var? 5'ler. Eksi 7 burada var. 4 de burada var. 11 üzeri 5 parantezine alınca. O zaman ne oldu? Eksi 3 çarpı 11 üzeri 5 oldu. Aynı mantıkla devam ediyorum. 0,4 buradan gelecek. 2,1 de buradan gelecek. Çarpı 5 üzeri ne yapacak? 7 yapacak. Bunları topladığın zaman ne oldu? 2,5 çarpı 5 üzeri 7 şeklini aldı. Bak 10 üzeri 5, 10 üzeri 5, 10 üzeri 5. O zaman 3 tane burada var. Buradan bir tane var. Dikkat et önündeki katsayıdan dolayı. Artı 2,5 tane de buradan var. Çarpı 10 üzeri 5. O zaman tek yapmam gereken şey bunları toplamak. 2 buradan, 2,5 da buradan. Demek ki ne oldu? 4,5 çarpı 10 üzeri 5 oldu. Evet, 5 üzeri 4'ler ortak. O zaman A artı B çarpı 5 üzeri ne oldu? 4 oldu. Bak x üzeri n'ler ortak. O zaman A artı B çarpı x üzeri n oldu. Bu sefer sadece araya eksi koymuş. Değişmiyor. Sadece sen de A eksi B yazıyorsun. X üzeri n noktayı koydun. İşte olayı tamamlamış oldun. Gördüğün gibi ortak çarpan parantezine alma ana fikriyle bu işin içinden çok kolay çıkabilirsin. Evet, yine kitaptan bir soru. Oluşturduğunuz önermeler yardımıyla aşağıda verilen problemi çözünüz diyor. Önermelerin problemin çözümünde ne tür kolaylıklar sağladığını ve başka hangi problem durumlarında kullanabileceğinizi de yazınız demiş. Aynı doğrultuda bulunduklarında Merkür ve Jüpiter'in merkezlerinin Güneş'e yaklaşık uzaklıkları sırasıyla, o zaman demek ki bizden istediği şey ne? Uzaklık yaklaşık kaç kilometredir? Espriyi anladın mı? Bak burada ne var? Güneş var. Aynı doğrultudayken bunların uzaklıkları bu zaten. Demek ki sen bu uzaklıkları biliyorsun. O zaman demek ki bunların farkına bakarsan demek ki bunların merkezleri arasındaki uzaklığı da yakalamış oluruz. Demek ki senden istediği şey aslında 5,8 çarpı, hatta dikkat edelim, onu daha güzel yazalım. Çünkü büyük olan hangisi? Şuradaki 7,5 çarpı 10 üzeri 8. Bundan 5,8 çarpı 10 üzeri 7'yi çıkaralım. Şimdi dikkat et. Bunu hemen şöyle yazıyorum. 7,5 çarpı 10 üzeri 8, 7 bunlar toplanmaz. O zaman hemen bundan bir tanesini ayırıp buraya 10 üzeri 7 diye yazıyorum. Dikkat et. 5,8 çarpı 10 üzeri 7 deyince bak 10 üzeri 7'leri ne yaptım? Aynı yaptım. Artık ne yapacağım? Şuradaki 7,5 ile 10'u çarpacağım. Bu beni nereye götürecek? 75'e götürecek. Eksi 5,8 çarpı 10 üzeri 7 parantezine aldım. 10 üzeri 7'den aynı olunca şu 75, şu da 5,8 bitti. O zaman 75'in 5'i gitti, 70 kaldı. O zaman 69 virgül ne olacak? 2 çarpı 10 üzeri 7 bizim aradığımız cevap olacak. Evet, bugünlük benden bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.